E yine Mevlana'nın şu sözü vardı: Ey insan, kaftağı kadar yüksekte olsan da bir kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, üzdüğün kadar üzülürsün diyor. Bunu al gönder. <laughs> Davul Baba, yap yeme dedi amca. Mekanlar kişi başı dövka ve anca bir yanda. Alkol bir yanda, kuluş, evinde, dümüştü şimdi, altı yüzünde, Var mı hayatında biri? Hayatımda biri olması için öncelikle bir hayatımın olması gerekiyor. bekliyorlar yol onlar. Hani insanın belli yere ulaştıktan sonra dost edilmesi çok kolay değil ya. Herkes sana dost o zaman zaten. Herkes seninle bir şey yapmak istiyor ama mühim olan senin o böyle zor zamanda, yokluğunda herkesin rengini görüyor. Ver kardeşim ver ne kadar? Abi bir lira Al kardeşim üstü kalsın. Abi sağ ol. Efendim. Teşekkür ederim abi. Nerelisin koçum sen? Efendim abi? Nerelisin sen? Yer alayım abi. Yıkıla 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 Yaşam dediğimiz bize sert yer Bize kalan sert yer ve tek yer Sen gittiğin dünyanlara sırtına gel Yıkıla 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 senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Bugün gölgesinden ne olacak ya? Tek kankam o benim. Bin kardeşe değişme. Ben varım sen Ama karam bana ya burada göz yaşım dedim de hiç buna da yazık elimden aldılar gururumu Sen beni seviyorsun yani. Aşığım sen. İyi gördüğüm Artık akıllandım. Her gördüğüm limana sığınmaya çalışmıyorum artık. Düştüğümde ayağa kalkmak için birilerine el uzatmıyorum. Canım yandığında yanımda birilerine ihtiyaç duymuyorum. Ağladığımda başımı koyacak bir omuz desen hiç aramıyorum. Mesela karşıma çıkan insanları kendim gibi sanmıyorum. Bir şeyler ayakta kalsın diye tek başıma çabalayıp hiçbir şeyi alttan almıyorum. Beklentiye girmiyorum. Önceden sevilmek isterdim. Biraz da olsun değer görmek. Ne bileyim birilerinin önceliği falan olmak. Ama şimdi aramıyorum. Aksine bir zamanlar arkasından koştuğum şeylerden şimdilerde ben uzaklaşıyorum. Sanırım yüreğim soğumuş benim. Bilemiyorum. Sezai Karakoç demiş ya hani yüreği soğuyanın savaşı biter. Bu aralar hayatı tam olarak bu noktada yaşıyorum. Yüreğim soğudu ve bu savaşı bitiriyorum. Siz kazandım zannedin, ben çekiliyorum. Benim sizinle savaşım bitti. hakkına helal et abi. Benim gibi abi bulunur. Ama senin gibi kardeş bulunmaz. Hakkını helal et Yavuz Üste eminim dışarıda saldırıya Durumu gayet iyiymiş şu an Kim saldırmış peki? Saldırganlar Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an Görüyor musun şu işi saldırganlar saldırmış Hay ya Biraz da gülümsersen harika olacak İyi yok tamam vazgeçtim sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak tamam mı? Annem beni iki buçuk yaşında bırakıp gitti. Bunun ne günahı vardır? Ee, paşa kardeşim var mı senin? Ee, şimdi babam evlendi ondan bir tane kardeşim olacak. Şimdi bir annen daha var tabii değil mi? Evet. O mu sana bakıyor? Yok ben babaannemlerle kalıyorum. Babaannemlerin yanında kalıyorum. Evet kaldım. onlar Yok. bana bakıyor. Onlar yanındalar mı? Evet. İkisini de ellerinden öperim. Anne anne ellerinden öperim. Baba anne, baba, anne baba. İkisini de ellerinden öperim. Allah sizden razı olsun. İkimizden de Allah razı olsun. Çocuğunuza babalık, analık yapmışsınız. Yakışanı yapmışsınız. Sizden Allah evlenen razı olsun. Ama bir ana evladını iki buçuk yaşında bırakmamalı benim bildiğim ana bırakmaz, bırakmamalı. Yazı günah değil, başımızda gece nöbet çıkan öğretmenlerden birisi. Bu anımı asla unutmuyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan biri yan odalardan birinde kalıyordu. Yatağını düzgün toplamadı diye bizi 15 kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü. <laughs> Seni seviyorum. Evet burada bir deney yapmıştım. Bugün yaptığım deneyi açıklıyorum size. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün bayan arkadaşların hepsine seni seviyorum dedim. Hiçbirisi kabul etmedi ve... Ramo önce yapmayı çok özlediğim bir şey var. Onu yapabilir miyiz? Hemen mi? O değil şapşal. Ben yorgun hayat Gene Ay Dişektim dünyada Arkadaşlar <laughs> düşmanlarınızı sağda solda aramayın tamam mı? Düşmanlarınız sizin her zaman en yakınlarınızdır bunu da unutmayın Kırılmış boğazım bekliyorlar yol ağzı alsa... Kırılmış Canımızı yaktılar, kırdılar, üzüp yakıp gittiler. Ama yine de onlar gibi olmadık. Çünkü bizi üzerine üsseydik onlardan farklı olmazdık. Yine de bir şekilde Allah'ın selamını verdik. Sonuçta herkes kendine yakışanı yapardı. Onların tercihi incitip kırmak olduysa bu onların sorunuydu. Bizim değil. Bunu çok da benimsememek lazımdı. Biz de öyle yaptık. Bu zamana kadar beni kıran kimseden intikam almadım. Böyle bir amaç gütmedim. Biri beni mi kırdı? Allah sorsun hesabını dedim. Bana yaşatılanı yaşatma gayem olmadı. İntikam zayıf insanların işidir. Ben Allah'a havale ettim. Beni üzdüler. Ben yine de selam verdim. Verdiğim yalnızca selam değildi. Aynı zamanda vicdanımın da sadakasıydı. Allah kabul etsin. Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız diyor Hz. Mevlana bu vicdanınızın sadakasıdır.